Hoca Efendi ve çevresinin programdan rahatsız olduğu belirtildi diyor.
İşte o bu kadar uydurma olmaz. Çevresi kim? Bu çevreyi söyleyecekler bize. Bu rahatsız olan çevrenin isimleri, cisimleri, şahısları çıkacak. Bunu soyadını taşıyan yakın akrabası mı? Veyahut burada efendi bir an evvel ölse de köşeleri kapsak bekleyen bazı müteşeyyih şeyh taslakları mı var?
Öyleleri de mi var?
Var efendim. Var. Bunlar bayağı tabii kendine rabıta yaptıran, efendim, efendiden sonra benim, yok 5 kişi kaldı, biri benim babam, biri şu, biri bu, pazarlıklar yapılıyor.
Öyle mi?
Ben buradan şunu itiraf ediyorum ki ben hiç böyle bir şey beklemiyorum ve bütün duam efendinin sağlığında ölsem, kaç kere de kendimden söz aldım, cenazeme iştirak edin efendim diye. Ya dur daha falan diyor ama ya Allah gecinden tezinden bu verecek.
Aman Allah gecinden versin.
Kader bu. Mahmut Efendi Hazretleri de 85 yaşına doğru bir daha bir gençleşti mi? Hesaplar bozuldu mu? Bu en yakın adamları, akrabaları şunlardan bunlardan hastaneye geçmiş olsuna gelip de ağzından başınız sağ olsun kaçıranlar vardı. Yakın akrabalarından biliyoruz.
Şimdi sizin bu söylediklerinizden içeride, cemaatin içinde birileri
Onlar bir ekalliyet. Ekalliyet ama şimdi ama işte Yeni Şafak'a tesir eden onlar.
ama varlar.
Yeni Şafak'ın arkasındakiler onlar. Bu bilgiler, efendim bu bilgiler nereden sızdırılmış?
Kim onlar?
Yani
Abi, bilgi değil ki, bunların hepsini yalanlıyorsunuz.
hepsini yalanlıyoruz ama orada katılımcı bazı isimler, o isimler mesela broşürde yok. Orada duruyor.
Broşürde olmayan isimler mi?
Olmayan isimler de var. Orada bütün bunları içeriden efendim şey edip ondan sonra köşe başında bunlar oturuyorlar. Bütün efendim millete Mahmut Efendi bu işten razı değil. Ya bu kadar insan yalan, vallahi razı bile. Kendi istedi bunu. Ya bir mübarek şerefidir, itibarıdır. Bir mutlu günüdür. Nedir yani? Bunlar hiçbir şey istemiyorlar. Mahmut Efendi'nin, şimdi esas mesele ne biliyor musunuz? Esas mesele Mahmut Efendi ya hiçbir şey sorulmaz artık. Şimdi bunlar diyorlar ki bir yerlere, bir işiniz mi var bu cemaatla ilgili? Bir pazarlık bizden yapacaksınız. Ona göre de onun kim bunlar ben diyemem ki bunları şimdi.
Kim bunlar? Kim bunlar?
Bunlar efendim kendine rabıta yapılır, yaptırılır. Yok efendim, efendiden sonra bu şu diye adı geçen adamlar var. Yani bu adamlar kendileri de o kadar bilmez. Bu adamların arkalarında kraldan beter kralcıları var. Oğulları var, damatları var, bilmem nesi var. Burada bir hesaplar var, kitaplar var. Bu hesap kitap çerçevesinde efendim bu şeyin olmasını Mahmut Efendi'nin yani ortada olması, kendi ödül takdim edilmesi, hazır olması, 3 saat, 2 saat dimdik oturması, Çok rahatsız ediyor. İki yeri rahatsız ediyor. Bir, bu Vatikan projesini çok rahatsız ediyor. Çünkü Mahmut Efendi'nin grubundan başka şöyle ehl-i sünnet hoca cemaati ilmi konuşan ve bu batıllara reddiye yapıp bu batılın mumunu söndürecek bir cemaat daha Türkiye'de yok. Bu biliniyor. Onun için işte Mahmut Efendi'nin de vefatıyla bu işte böyle biter. Zaten bir ekümenik projesi de var. Suriçi de böyle bir dağıtılır. Zaten iki hocayı da şehit etmişler, milleti korkutmuşlar. Bunlar çok derin proje canım.
Cemaatin içerisinde böyle bir endişe, korku var mı?
Ne gibi?
Yani biraz önce iki hocayı şehit ettiler, cemaati korkuttular dediniz de.
Tabii yani cemaati korkuttular derken millet evini satmak satsın, gitsin, çıksın, Suriçi boşaltılsın tabii. Bir de ayrı bu davada var. Bunu şimdi biz demiyoruz ki. Ekümenik projesi hala dayatılıp duruyor. Şimdi bu noktada çok hassas bir yerdeyiz. Halbuki bu cemaattan başka da bir doğruyu yani açıkça söyleyen cemaat manasında kalmamış. Münferit doğruyu konuşan çok alimler var, Allah razı olsun. Ama bir cemaat şeyi verecek, tepkisi verecek. Bu cemaatin bu Vatikan projesi doğrultusunda hasfedilmesi lazım, eritilmesi lazım, sindirilmesi lazım. Bunların üstadının şu anda hiç soruya cevaba muhatap olmayan, evet çok komada, yatalak. Zaten bunu senelerce bunu dediler. Daha bir şey sorulmaz. Ziyaret yasak, şunlar bunlar bu şekilde yapmaya çalıştılar. Milleti de kandırıyorlar böyle. Gitmeyin, etmeyin. Ama şimdi Üstad Hazretleri ortaya çıktı. Epeydir çıktı. Biz dergide Arifan'da yayınlıyoruz hep resimlerini, programlarını.
Evet.
Ama şimdi hepten uluslararası bir teveccüh. Dünya çapında bir ilgi. Mahmud Efendi Hazretleri bu işte efendim en büyük ödüle layık görülmüş. Bir de ehli sünnet, müteassıp ehli sünnet, ittifakla karışıklık olmayan bütün ulema cemaati. Zaten 42 ülke ne demek İslam aleminde? Hal böyle olunca bu bir tarafı Vatikan projesi bozulacak. Aman elden gidiyor bütün altyapı yatırım. Buraya yönelirse millet, bütün dünya da bu sefer diyecek ki ya siz bize en büyük biziz diyordunuz. Türkiye'de en yetkili etkili biziz diyordunuz. Yani burada büyük bir halk kitlesi var. Siz icabında 5 bin 10 bin kişi toplayamıyorsunuz. Bu noktada efendim burada 100 bin toplanmış. Ne bu? Aa, bütün ehl-i sünnet uleması buna icabet etti. Ehl-i sünnet ulemasının bu gücü birileri rahatsız eder. Türkiye'deki diğer projeleri akamete uğratır endişesiyle. Bir de bu taraftan birkaç tane ya Mahmut Efendi daha bitmedi mi işi falan bekleyen, kenarda köşede bekleyenler var.
Böyle bir ittifak oluştu diyorsunuz yani.
Ha şimdi buradan çünkü içten bir malzeme var, malzemeyi havale var. Oradan bir mutfak hazırlığı var. Birileri de hepten sinsi sinsi bunları nasıl olsa birbirine düşürdüm diye arkadan gülüp de bu bana yarayacak diye de gülenler var. O yarayacak diye gülenlere çok fena ters dönecek. Çok fena ters dönecek. Neden? Çünkü biz bunu bu kadar yaymayacakken, statta olsa bu kadar duyulmayacakken, şimdi bütün efendim canlı yayın gelecek, katılacak.